Günaydın. Bugün iki Haziran. TEB Yatırım Araştırma Bölümünden İbrahim Usul. Yurtdışı borsalarda bu sabah hafif satışlar etkili. Amerika'da dün beklenenden iyi gelen I S M verisi sonrası tahvil faizleri ve dolar endeksi yükseldi. Enflasyonist endişelerin, Fed tarafındaki şahin beklentilerin piyasalar üzerinde yeniden baskı oluşturmaya başladığı görülüyor. Bu sabah Asya borsaları hafif aşağıda. Dün satıcılı kapanış yapan Amerikan endekslerinde vadeli tarafta da güne başlarken hafif satışlar etkili. Avrupa borsalarının bugün güne dünkü seviyelere yakın başlaması bekleniyor. OPEC ve OPEC dışı ülkeler Temmuz ayı üretim miktarını belirlemek için bugün toplanacak. Petrol fiyatları iki gündür gevşiyor. Brent tipi petrol yüz on üç dolar civarına geriledi. Geri çekilme hareketi yüz yirmi dolar seviyelerinden başladı. Bugün Avrupa tarafında Nisan ayı üfe rakamları açıklanacak. Euro bölgesinde salı günü açıklanan TÜFE rakamları Mayıs ayında beklentilerin üzerinde gelmişti. Piyasalarda Avrupa Merkez Bankası'nın Temmuz ayından itibaren faiz artış sürecini başlatması fiyatlanıyor. Amerika'da bugün A D P özel sektör istihdamı ve haftalık işsizlik başvuruları verisi bulunuyor. İçeride Para Politikası Kurulu'nun yirmi altı Mayıs tarihli toplantı tutanakları önemli olacak. Borsa İstanbul tarafında ise yükseliş trendinin sürdüğünü takip ediyoruz. BIST yüz endeksi dün günü T L bazlı yeni bir tarihi zirve ile kapadı. Bugün de Borsa İstanbul'da olumlu seyrin korunmasını bekliyoruz. Endekste teknik bazda iki bin altı yüz kırk ana direnç bölgesine doğru başlayan hareketlenme devam ediyor. Açılışta küresel piyasalarda güne başlarken gözlenen satışların bir miktar baskısı görülebilir. Günlük bazda ara destek noktalarımız iki bin beş yüz elli dört ve iki bin beş yüz yirmi yedi seviyelerinde. Hisse tarafında Otokar'da yükseliş trendinin ara düzeltmelerle sürdüğünü görüyoruz. Göstergeler olumlu tarafta. Teknik olarak Akbank, Koç Holding, Koza Madencilik, Logo Yazılım, Özak Gayrimenkul, Vakıf Gayrimenkul, Yapı Kredi Bankası hisselerinde göstergeleri olumlu tarafta izliyoruz. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. TEB Yatırım olarak herkese iyi bir gün diliyoruz.